Ve Suat Aslanboğa'nın işareti, Balıkesirspor başladı mücadele. Kerim Avcı. Kerim hareketli, iki rakibini geçti. Uzaktan vuruş, top az farkla dışarı gidiyor. Atak sürecek. Tekrar Mahmut Temür. Orta ceza alanına Diara topukla aşırdı ve gol! Diara golü atıyor. on yedinci dakikada Karşıyaka bir sıfır öne geçiyor. Çok şık bir gol Diara'dan. Abdülhamit vurdu. Kaleci Vukovic. Top oyun alanında. Kerim. Abdülhamit geriye döndü. Muhammed Ali kaptırdı savunmanın arkasına. Yusuf Yeşilmen hareketli. Yusuf sol ayağını aldı. Pasını verdi. Can dokunsa gol olur, dokunamıyor. İşte bir kez daha izliyoruz. Offside yok. İyi sıyrıldı. Sol ayağına da aldı ama asist yapmayı tercih edince, Can da dokunamayınca ikinci golü bulamadı Karşıyaka. Dilaver. Dilaver'in vuruşu son anda Erhan. Çok genç bir kaleci, yirmi yaşında Erhan. İşte izliyoruz. İyi aldı topu Kerim. Kerim pası çok güzel. Gol tehlikesi Dilaver. Kaleci Erhan. Güzel paslar. Ulumaç'ın yaptığı bir hareket var. Oyun sürüyor. Gol tehlikesi Abdülhamit. Çok gecikti vuruşunu yapmakta. Ve penaltı noktasını gösteriyor Suat Aslanboğa. Tereddütsüz penaltı noktasını gösterdi maçın hakemi. İşte izliyoruz. İşaret geldi. Zeki geliyor. Zeki'nin vuruşu, Vukovic gole izin vermedi. Andrija Vukovic gole izin vermedi. Muhammed Ali Doğan. Güzel paslar. Bu arada sert bir hareket. İşte izliyoruz. Sarı kart ve kırmızı kart çıkıyor Diarra'ya. Bu da Diarra'nın ilk sarı kartı gördüğü an. otuz üçüncü dakikada sarı kartı görmüştü Abdel Diarra. İşaret verildi. Kerim. Kerim'in vuruşu top direkten dönüyor. Kerim Avcı'nın vuruşunda direkten döndü. Zefuik iyi döndü. Kerim'e pasını verdi. Kerim ceza yayında. Kerim vurdu. Son anda Erhan. Zefuik atağa devam ettiriyor. Zefuik'in vuruşu savunmadan döndü. Erhan yine gole izin vermedi. Zefuik. Zefuik ceza alanına girdi. Zefuik ortaya çevirdi. Gol tehlikesi Erhan. Bugün maçın yıldızlarından biri de Erhan.
Okan ceza alanına girdi. Pasını verdi. Bir orta ceza alanına rövaşata. Out'a gidiyor top ve maçın son düdüğünü çalıyor Suat Aslanboğa. Karşıyaka Balıkesirspor'u bir sıfır yeniyor.